Samsun, Atakum, Atakent, Cağaloğlu'nun hemen ikinci parselinde olan dairemizdeyiz. Çok geniş bir mutfağımız var. İki balkonumuz var. Dairenin 3 cephesi var. Kuzey, doğu ve batı. Bu odamız şu an müsait değil. Hem Alaturka hem Alafranga WC'miz var. Gördüğünüz gibi. 7 yaşında binamız. Burada da yine şöyle ebeveyn banyomuz da mevcut. Köşe başı, önü açık, ferah bir daire. Final okulları hemen karşımızda. Cağaloğlu'nun üstündeyiz.